Gittiğim her yerde, gittiğim her yerde ama arttırmadı. Ya gel evladım gel, sen de otur dinle gel. Ben de yolda bunu sorup durdum.
Selamlar herkese. Full ticaret kastığımız serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videodaki amacımız başka bir ordu tarafından kuşatılmadan önce Onira'ya gidip kuşatmak. Şimdi Onira'ya gidene kadar ticaret yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü hızımız çok düşüyor ve şu anda hızlı olmak bizim için çok önemli. Dolayısıyla şöyle üzerimizdekileri Seanon'da satıp hemen yola koyalım. Ne kadar hızlanırsak bizim için o kadar iyi. Şimdi asker de alalım gidiyorken. Çünkü orayı kuşatırken asker ihtiyacımız olacak. Geliştirmelerimizi de yaptık. Yolda giderken gelişenler olursa onları da geliştirmek adına. Şöyle yola koyalım efendim. Şimdi Onira'ya gitmeden önce şöyle işaretimizi koyalım. Eğer bir kuşatma olursa zaten yol üzerinde görmüş oluruz. Yolumuza devam edelim. Asker almak bizim için çok önemli. Çünkü yeteceğini zannetmiyorum. Eğer iyi de bir garnizon varsa Onira'nın içerisinde. Mevcut ordumuz yetmeyebilir. Şu anda kimi bulursam almak istiyorum. İyi kötü ayırt etmeksizin. Peki askerler alalım. Hazır gelmişken ticaretimizi de yapalım. Şimdilik bu ticaretlerden zaten kar etmeyi düşünmüyoruz. Tek amacımız biraz yük satıp yüklerden kurtulmak. Böyle 3 şehrimiz var. Bakalım yetişebilecek miyiz? Gelmişken ticaretimizi de yapalım. Şimdi özellikle erzakları satmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz 10 lira... Ah be. Tüh. Tüh ya, kuşatıldı. Evet, birileri bizden önce gidip Onira'ya çöktü efendim. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten çok fazla isyan eden bir şehir biliyoruz. Yine isyan edecektir eminim. Dolayısıyla şöyle bir yola gidelim. Ticarette 2 puanımız kaldı. 2 puan sonra artık şehirleri satın alabilecek seviyeye geleceğiz. Dolayısıyla bu bölümde artık bunu fullemeye gidelim ve zaten imparatorluk şehirlerindeyiz. İmparatorluk şehirlerinden iyi bir erzak alımı yapıp bunları sanalda satmaya çalışalım. Ve bu şehirlerde oldukça fazla yük toplayalım ki artık şu 2 puanı da alıp olayların değişeceği seviyeye gelelim. Evet, şöyle Lycon'a doğru gidelim o zaman. Şimdi buraya geldik. Askere gerek yok şu anda. Zaten bir şey olmayacak. Yine isyan çıkarsa alırız. Satmıyoruz arkadaşlar. Artık full alım yapacağız. Şimdi rota olarak şu şekilde gidip tünel yerini alıp yine Sanala'ya sol taraftan girmek istiyorum. Belki bu taraflarda biraz daha Vlandia şehirlerine de girebiliriz. Kısacası şöyle bir dolanmak istiyorum bu tarafta. Şöyle devam edelim.
Burada çok fazla tekrara girecek video. Dolayısıyla yolda çok bir şey anlatmamaya çalışacağım. En son artık bir isyan olmazsa, en son Sanala'ya geldiğimde neler yaptığımı tekrar bir anlatırım. Şu anda dediğim gibi bu şekilde bir rotadan geçip sürekli aynı işlemleri yaparaktan, yani satın alımlar yaparak envanteri dolduracağım. Eğer görürsem de bir çapulcu ordusuna saldıracağım. Bunun dışında başka bir şey olmayacak. Dolayısıyla şu anda siz direkt olarak Sanala'ya geçiyor olursunuz. Eğer arada bir isyan yoksa efendim.
Onira isyan etmişti. Onira'yı alabilmek için yollara koyuldum. Lykoron'da Ulak'tan bir haber geldi. Dedi ki, Onira'yı başkası kuşatıyor kralım dedi. Tamam dedim. O zaman biz de ticarete atılalım. Lykoron'dan çıktım yola, Aragorn'a. Oradan Seonon'a. Gittiğim her yerde alabildiğim bütün karlı malları aldım. Hepsini envantere koydum. Ya bunun yanında atlarımı da aldım. Bir sürü at hızımı arttırsın diye. Ama arttırmadı. Bunca yolu bir hızla gittim. Seonon'dan Jaculan'a, oradan Ortisia'ya, ondan sonra da Sanal'a, yani buraya kadar tam bir hızla geldim. Gel evladım gel, sen de otur dinle gel. Bir hızla geldim oradan buraya. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Benim yüzlerce atım var. Nasıl bir hızla gelebilirim ya? Ben de yolda bunu sorup durdum. Velhasılı kelam, bu yol sanki bana bir ömür gibi geldi. Şu saçlarıma bak, saçlarıma. Saçlarım uzadı. Sakallarım uzadı. Birbirlerine girdiler. Sanki bu bir yolculuk değil de bir ömür vermiş gibiydim yollarda. Saçlarım beyazladı ama sarı gibi duruyor. Sen çok çaktırma. <laughs>
Evet efendim. Sonunda gelebildik. Yani gerçekten çok uzun bir yolculuktu. Bir hızla gitmek gerçekten şu anki gibi hissettiriyor. Ben de bu duruma yakışsın diye şöyle saçımı uzattım, sakal uzattım. Üstüne de beyaz katmaya çalıştım ama <laughs> çok fazla olmadı. Tam beyaz var. Onu da ilerleyen vakitlerde gerçekten tam yaşlılığa oturduğunda yapmak istiyorum. Dolayısıyla sarıya çalan bir beyaz yaptım. Lakin siz onu beyaz olarak görün. Bütün satın alımları göstermektense, müzik de çok güzel. Onu da bir yandan da dinlemek istiyorum. <laughs> Bütün satın alımları göstermektense, yani orada neler aldım falan, zaten taktikleri biliyorsunuz. Koyu yeşilden açık yeşil olana kadar almak. Birisi bizi dinlemeye geldi.
Ya kızım öyle oldu.
<laughs> Koyu yeşilden açık yeşil olana kadar satın alıyoruz ve sürekli bunu yapıyoruz. Daha sonrasında yine sanalda da çok fazla refah olduğu için buraya kadar geldik. Ve gerçekten bir hızla geldiğim için koymak istemedim açıkçası. Ve evet efendim, sonra da buradayız. O zaman şöyle bağlayıp çıkalım buradan.
Senin buralarda bildiğin iyi bir berber var mı kızım? Kendim için soruyorum tabii ki. Kimin için soracağım? Baksana şu saça sakala. En azından bir toplayayım. Böyle olmaz. Krala yakışmaz. Nerede? Tamam. Camiye arkamı verip düz gidiyorum ha. Tamam. Ondan sonra bulurum. Ondan sonra kime sorsam gösterir mi? Tamam. Ondan sonra bulurum. Sağ ol kızım.
<laughs> Bunu da böyle bağlamış olalım. Şimdi çıktığımda bir berbere giderim. Saç gerçekten bu şekilde olmaz. Bunu bağlarız. Sakalı biraz keseriz. Ondan sonra bakalım ticaretteki sanalda yapacağımız ticaretle 2 puan da alacağımızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz bir envanter var. Zaten görürsünüz birazdan. Neyse buradan çıkıp şöyle önce bir berbere gidelim. Şöyle kestirdim. Daha güzel oldu. Artık gerçekten bir şeyimizi burada görüyorsunuz, hızımızı. Gerçekten o kadar uzun bir yoldu ki şuradaki fazla yük eksi 3.8 gerçekten bana yük oldu. O yüzden artık bütün her şeyi satıp şöyle bir rahatlamak istiyorum. Şu koyu yeşilliği görünce gerçekten kendimden geçiyorum. 9000 tane tahılımız da göze çarpıyor. Şunları güzelce bir satalım artık. Evet, keten kumaşı görüyorsunuz. Tanesi 545'ten gidiyor. İşte bu yüzden zarar da olsa keten kumaşı alıp sanalda satıyorum. Ve şimdi bunu da satarken görüyoruz ki sol üst köşede sanalın parası bitiyor. Yavaş yavaş. Tam sıfırlayacak şekilde alacağım. Evet, 33 dinar bıraktık. Ve tamı tamına 195.359 dinar alacağız satışlarımızdan. Ve daha şurada azıcık bir şey daha kaldı. Bunları da satmak istiyordum. Görüyorsunuz açık yeşilde bıraktım hepsini. Bütün ürünleri sattık. 152.000'e anca düşebildik. 195.000 dinar alacağız. 2 puan gelir artık diye düşünüyorum ve artık ticaret şeyini faslını kapatırız. Evet ve bitti diyorum. 3 puan verebildi. Evet, başarımı da aldık. Ve artık şu yeteneği elde edelim. Bunun için çok uğraştık. Çok bedel ödedik. Saçımız, sakalımız beyazladı, birbirine karıştı. Ve artık alıyorum.
Evet. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Askar'a da gidelim. Orada da bir satalım. Bütün erzağı falan sıfırlamak istiyorum. Çünkü ticaretle işimiz kalmadı. Yani memleketteki en iyi ticaretçi biziz. Dolayısıyla bütün hepsini satacağım. At ne falan ne varsa. Ağırlık yapan her şeyi. Ondan sonra teker teker şehir satın alımları başlayacak. Yine birle gidiyoruz ne olduysa. O kadar eşya sattık, artamadık. Neyse efendim, ben yine size burayı koymam. Askar'da devam ederiz. Bu arada yani o kadar uzun sürdü ki yol. Yola çıktığımızda 7 milyon falan da para, yanlış hatırlamıyorsam. Yani o civarlarda falandı. Şu an 1,5 milyon kazanmışız yolda. Sadece gelirlerden. Yani o kadar uzun bir yoldu. Evet, Askar'a da geldik şimdi. Şöyle depoya girip bir şeyleri yapalım. O kadar tahılımız var, buraya koyalım bari. 6000 ayarladık. Ticarete girelim. Satışlarımızı yapalım. Bakalım buradan ne kadar alacağız. 63.000 de buradan aldık. Ve bir puan da buradan geldi. Evet, yavaş yavaş hızımız artmaya başladı. Birden 2'ye çıktık, en azından bu da bir başarıdır. Evet efendim, bu bölümlük bu kadar olsun. Bu bölümki yaptığımız ticaretle de artık ticaretimizi fullemiş bulunuyoruz. 302 puanla artık şehirleri satın alabiliriz. Bir sonraki bölümde artık şehir satın almaya başlayacağız. Lakin size şunu sormak istiyorum. İlk satın almamı istediğiniz şehir hangisi? Lütfen bana bunu yorumlar üzerinden belirtin. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hem bu videoya hem de ilerideki çekeceğim videolara destek olabilirsiniz. Yavaş yavaş serimizin sonuna geliyoruz. Artık hedefimize ulaştık. Şehir satın alımlarına devam edeceğiz. Şehir satın alımlarını da bitirdikten sonra artık oyunu yavaş yavaş bitireceğiz. Bundan sonra gelmesini istediğiniz seri varsa onları da bana yorumlar üzerinden belirtebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.